Meydanda barabar horoyu oynadılar küçükler de, yaşta insanlar da. Gagauz havaları bağışladılar Çadır yaşayanlarına çok şenlik. İnsanlar söylediler, ani böyle buluşmaklar verirler kolaylık bağlanma adetlerle, duyma dedelerimizin ruhunu hem uşaklara traditsiyaları gösterme.
Традиции должен знать с мала до велика.
Adetleri lazım bilsin herkezi, küçüğü de büyüğü de, yedi yaşından yetmiş yaşına kadar hepsi lazım baksın hem tutsun adetleri. Çok sağ olsunlar.
Но мы очень рады.
Biz pek sevineriz, ani te böyle barabar varınca toplanma, oynama pek islää. Sağ olsunlar, ani geçirerler. Pek şen, pek beğeneriz, canımızda pek ilin oldu.
Это очень весело, здорово и на душе легко. И в парке целое лето было.
Parkta da geçirerler, te burada da şimdi islää, ani adetleri dirilderler.
Очень хорошо.
Pek islää, ani yapêrlar bunu bizim için, gençlere de, ihtiyarlara da.
Büyükler de hepsine lazım, hepsine kızım. Sade sağlık, mir olsun, da ortalık doğru olsun. Oynama ne var ya, ben de oynayacağım ama tutmayı bacak.
Artık dört yıl sıra vardır Çadır kasabın primariyası kultura evinden barabar böyle gagauz horularını parkta geçirerler. Bu yıl başladılar kasabanın mahallelerine çıkmak ki daha çok insan katılsın.
Bakêrsın, ani taa çok insan geler, çıkêr burayı. Küçüklär dä, büüklär dä, hepsinä göstermää taa ileriki adetleri, angısınları bizdä varmış, bizim anamızlar, bobamızlar çıkarmışlar. Şindi biz dä çekettirdik bu işi. Bakacez, ne işä çıkacez, no sanêrım, ani pek islää iş.
Kurucular nışannêêrlar, ani böyle buluşmakların baş niyeti aklına getirmää, ne kadar zengin hem gözäl gagauz halkın adetleri. Gelen pazara köşe horusu olacek inkubator rayonunda. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, G R T Haberler.